Şu anda ekranda çıkan adamı tanıyor musunuz? Profesör Doktor Behçet Yalın Özkara. Kendisi geçtiğimiz yıl fizik bölümünü eksi yetmiş bir nokta yetmiş beş netle kazanmıştı. Evet, fizik bölümünü eksi net sayısıyla kazanmıştı. Bu yılsa iddialarına göre yapay zekadan aldığı taktiklerle resmen sallayarak girdiği Y K S'de bir vakıf üniversitesinde İngilizce psikoloji kazanmış. Şimdi dostlar, bunu duyduğunuzda ilk tepkiniz ne oluyor? Komik mi geliyor? İronik mi? Belki de trajikomik, değil mi? Bakın aslına bakarsanız bu olay tek başına koca bir gerçeğin özeti. Bu ülkede çalışarak, emek vererek, hakkıyla bir yerlere gelmek neredeyse imkansız hale geldi. Çünkü abi iş öyle bir noktaya geldi ki sınava aylarını, yıllarını veren gençler hak ettikleri yerlere giremiyor. Neden mi? Sebep gayet belli. Sallama taktiğiyle bile üniversiteye yerleşebiliyorsun. Yanlış anlaşılmasın, burada Behçet Yalın Özkara'yı eleştirmiyorum. Sistemin ne kadar boktan olduğunu dile getirmeye çalışıyorum. Yani mesele sadece sınav değil. Çünkü zaten biliyorsunuz bu ülkede ne kadar başarılı olursanız olun, ne kadar çalışırsanız çalışın, tanıdığınız yoksa, paranız yoksa, işinizi görecek kişilere yanaşmadıysanız hiçbir şeyin hiçbir anlamı kalmıyor. Bildiğiniz gibi geçtiğimiz haftalarda zaten sahte diploma skandalını konuşmuştuk. Kimisi tarih bölümüne, kimisi mühendisliğe, kimisinin de tıpa falan yerleştiği iddia edilmişti. Ve bunları yapmak için de öyle servet harcamalarına falan gerek yoktu. Yine iddialara göre iki aylık ev kirası kadar paraya ellerine sahte diploma tutuşturuyorlardı. Eğitim dediğin şey bir ülkenin geleceği için en sağlam temel olması gerekirken bizde resmen pazara dönüşmüş durumda. Çünkü diyorum ya, parası olan mühendis oluyor, doktor oluyor, öğretmen oluyor. Parası olmayansa hakkıyla çalışan, sabahlara kadar test çözen gençlerse kapıda kalıyorlar. Ulan hani sadece diploma da değil, ehliyet puanları bile iddialara göre bu ülkede parayla değiştirilebiliyor. Yani iş o kadar çığırından çıkmış ki dostlar, eğitimden sağlığa, trafikten işe kadar her alanda usulsüzlüğü konuşur hale gelmiş durumdayız. Ve bu da aslına bakarsanız bize çok basit bir gerçeği gösteriyor. Eğitimde şeffaflık yok, denetim yok, liyakat yok, hatta eğitim yok. Çünkü hakkıyla bir yerlere gelmeye çalışan emek veriyor ama karşısında sahte yollarla, hileyle önüne geçen belki de binlerce insan var. Diyorum ya, eğitim sistemi zaten başlı başına problem. Ve bana kalırsa bu problemlerden en büyüğü Yusuf Tekin. Özellikle böyle konularda Yusuf Tekin'den bahsetmemek neredeyse imkansız. Tarihin en başarısız Milli Eğitim Bakanı var karşımda. Neden diye sormazsınız diye düşünüyorum ama yine de neden diye soracak olanlar varsa L G S dönemi mesela. Şeffaflık yoktu. Hatta insanlar dedi ki ilk on bin öğrencinin puanlarını ve yerleştikleri listeleri açıklayın. Ses yok. Şakamatik gibi bir tane harita paylaştılar. Birincileri falan gösterdiler ama o birincilerin ne kadar doğru olduğu bile aşikar. Yani düşünün dostlar, koskoca bakanlık öğrencilerin güvenini kazanmak için şeffaf olması gerekirken bunun yerine bildiğiniz gibi Muharrem İnce ile siyaset konuşmuştu. Oysa ki bir Milli Eğitim Bakanı'nın görevi nedir? üç yaşındaki çocuğa sorsan o da aynı cevabı verir. Eğitmek, eğitim sistemini düzenlemek. Ama bugün görüyoruz ki bu ülkede sallayarak bile, hatta yerleşmek istediğin üniversiteye eksi puanla yerleşebiliyorsun. Ve bunun sebebi şans faktörü değil, sistemin çürümüşlüğü.
Zaten bu videoyu yapmamın sebebi de bu. Çünkü bugün öyle bir noktadayız ki insanlar yıllarca çalışıyor. Sabahlara kadar test çözüyor. Kurslara gidiyor. Ama abi bu sistemin saçmalığından dolayı hakkını hiçbir şekilde alamıyor. Öte yandan bir tane adam çıkıyor. Söylediğine göre yapay zekadan aldığı taklitlerle soruları sallayarak İngilizce psikoloji bölümünü kazanıyor. Şimdi soruyorum, bu mudur eğitim sistemi? Bu mudur gençlerin hayali için yıllarını vermesi gereken o sınav? Birazcık şans, birazcık sallama, birazcık da sistemi çözdüysen yolun açılıyor. Ha bir de şu sorun var. Hakkıyla çalışıyor, yüksek puan alıyor ama bir bakıyor ki kontenjan dolmuş. Çünkü kayırma var. Çünkü torpil var. Mesela bu olayın çok basit bir şekilde matematiğini size anlatmak istiyorum. Örnek veriyorum, bir okulun geçen sene tavan puanı, yani en yüksek puanı dört yüz yirmi puan ve siz dört yüz elli puan alıyorsunuz. Ancak hayalini kurduğunuz üniversitenin rektörlüğüne yakın olan farklı bir kişi, o da sizden yüz puan düşük, yani üç yüz elli puan alıyor olsun. Günün sonunda bir bakıyorsun, geçen sene tavan puanı dört yüz yirmi olan okul bu sene seni almamış ama gel gelelim üç yüz elli alan kişiyi bir anda kabul etmiş. Neden? Çünkü tanıdığı var. Çünkü parası var. Ve her birinize soruyorum, küçük büyük hiç fark etmez. Böyle bir ortamda gençlerin umutsuzluğa düşmemesi ne kadar mümkün? Bakın sınava giren, abartmıyorum, belki de yüzde doksan beşlik kesim okumak bile artık değersiz hale geldi diyor. Haliyle haklı olarak bir kısım hayata atılıyor ama gel gelelim mutsuz oluyor. Çünkü hayata atıldığında da tanıdıklar, parası olanlar peşini bırakmıyor. Ya işsizlikle boğuşuyor ya da adam kayırmakla. Kimisi de işte mas maalesef günün sonunda çıkış olarak görüyor. Ve bakın sözde düzenin geldiği nokta da tam olarak bu. O yüzden Y K S yerleştirme sonuçları açıklandıktan sonra bir kere daha anladım ki Türkiye'de eğitim sistemi sadece sınavlarla, puanlarla ya da öğrencilerle ilgili bir mesele değil abicim. Bu yüzden diyorum zaten, sen başarısız değilsin güzel dostum, sen salak değilsin. Sen sadece bu düzenin maalesef altında ezilen kişisin. Kaldı ki bir ülkede şeffaflık yoksa, eğer bir ülkede sahte diploma iddiaları konuşuluyorsa ve aynı ülkede insanlar sallayarak bölüm kazanabiliyorsa, o ülkenin yöneticilerin gençlere verdiği tek şey kocaman bir umutsuzluk. Bakıyorum mesela bugün öğrenciler bile ne yapacağını bilmiyor. Çalışsam da olmuyor, okusam da olmuyor, haksızlık yine kazanıyor diyorlar. Ve haklılar. Çünkü sahada gördükleri örnek de tam olarak bu. O yüzden diyorum zaten, sen adaletli bir sistem kurmazsan gençlerin motivasyonunu çalarsın. Zaten gençlere karşı neden böyle davrandıklarını her birinizin az çok tahmin ettiğini düşünüyorum. Ve bu noktada benim çağrım net. Şeffaf olun. Eğitimde her şey açık olsun. Kim hangi puanla nereye girdi? Bu bilgiler halka açıklansın. Torpilmiş, kayırmaymış, sahtecilikmiş. Bunlar ancak ilgili kurumlar şeffaf olduğu sürece olacak dostlar.